Ne istiyor bu?
Ha, anladım anladım, tamam tamam. Ver şu gazeteyi sen bana. Ha. E, di, diyor ki Binnaz yollamış bu gazeteyi. Muhakkak bakman lazımmış.
Ver bakayım. Bizim haberi yazıyor. Bak, benim resmimi ev sahibinin resmiyle yan yana basmışlar. Dur hele.
Ne yapıyorsun abi?
Karalıyorum. Dur be. Yoksa bak bakayım şu resme.
Ne var bu resimde? Karının saçını boyamış, gözlük takmışsın.
Tabii sen görmedin ki. Onu benden başka kimse görmedi. Yaptığım resim tıpkı o kadına benzedi. Ne olan? Eve destursuz girilir mi?
Burası ev ulan, ağır mı? Ha? Vur, vur. Vur, vur kıçına kıçına. Şimdi görürsün sen. Gel, gel. Ha, gösteririm ben sana. Ah, yedim şimdi seni. Vurma. Bak kötü yaparım ha. Abi yardım et bana. Bu, bu, bu hakiki vuruyor ya. Dinle. Bak dinlesene beni. Ulan bak bir kafa atarım sana, görürsün sen. Sen benim kim olduğumu biliyor musun be? Ha? Vurma be. Vurma sana. Ah, abi. Abi yardım et. Ha?
Ulan.
Al ulan! Bu da benden hanımına selam olsun. Çevirin!
Am, aslan abim benim, bu işi bitirdik.
Dur, acele etme. Önce şu renk değiştiren kadını bir görelim. Baksana, iki kişi gönderip bizi davet etmiş. Hey dilsiz! Sen benimle geleceksin. Üzülme. En önemlisi senin vazifen. Hemen babayla Binnaz'a git. Bu azgın karı anlaşılan Binnaz'la beni yok etmeyi aklına koymuş. Şimdi sıra Binnaz'da olabilir. Binnaz sana emanet. Hakkını helal et.
Helal olsun abi. Abicim. Ah canım benim.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Binnaz, vazife. Al.
Beni buraya niçin getirdiniz? Ne yapacaksınız bana? Benden ne istiyorsunuz?
Senden ne mi istiyorum? Yakında anlarsın. Şimdi rahatladın mı? Beni iyi dinle küçük yemim. Avım hazırladığım bu kapana girecek. Bu sefer tuzağı iyi kurdum.
Salim'e kötülük yapan, ona iftira eden sizsiniz demek.
Usludur, yoksa canını yakarım. Bütün delilleri ortadan kaldıracağım. Polislerin ruhu duymayacak.
Bu ses, aynı ses. Şimdi tanıdım sizi. Bizim eve gelen o kadınsınız.
Ey dilsiz!
Dur. Dur diyorum.
Er.
Kımıldama! Dur bakalım!
Tamam, bu iş buraya kadar. İşin sonu geldi. Burnunu fazla soktun. Fazla merak iyi değildir.
Merakım son buldu artık. Aradığımı buldum. Şimdi hesap zamanı.
Seni bekliyorduk. Gönderdiğin haberi aldık.
Sonunda benim izimi bulmayı başardın demek.
Benden ne istiyorsunuz? Ben ne yaptım size?
Daha işin sonu gelmedi. Ben başladığım işi bitiririm. Demek beni ele vereceksin öyle mi? Peki ama o kadın olduğumu nasıl ispatlayacaksın?